Etsy Dijital kanalından herkese merhabalar. Bugünkü dijital ürünümüz bir battaniye. Battaniye değil tabii ki de, battaniyenin nasıl yapıldığını anlatan bir PDF dosyası. Burada iki ters bir düz şeklinde PDF'i muhtemelen nasıl yapıldığını anlataraktan bu battaniyenin nasıl oluşturulduğunu gösteriyor. Çok fazla yorum var. 512 tane yorum almış. 6 dolardan satıyor. Mağazaya doğru gidelim. Mağaza tamamen el yapımı, el örgüleri ürünlerinin satıldığı bir yer. En üstte gördüğünüz gibi 4 tane ürünü zaten bestseller olmuş. Toplamda 64 bin satışı var. Kanada mağazası, 7 yıllık bir mağaza. Ama ürünlerini tutturmuş. Hatta 5. bir bestseller gördüm burada. Eğer böyle bir yeteneğiniz varsa, nasıl yapıldığını anlatan bir PDF oluşturabilirseniz güzel bir kategori, denemenizi tavsiye ederim.